İkinci soru. A ve B birer tam sayı olmak üzere A üzeri B eşittir seksen bir eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Burada seksen biri üslü ifadeler şeklinde yazacağız. Burada dikkat etmemiz gereken A ve B birer tam sayı demiş. Yani işin içinde negatif tam sayılar da var. Dolayısıyla seksen bir sayısı öncelikle seksen bir üzeri bire eşittir. Buradan A artı B toplamımız seksen iki gelir. Başka dokuzun karesine eşittir. Buradan A artı B toplamımız on bir gelir. Aynı zamanda eksi dokuzun da karesine eşittir. Buradan eksi dokuz artı ikiden toplamımız eksi yedi gelir. Ondan sonra üçün dördüncü kuvvetidir. Buradan toplamımız üç artı dörtten yedi. Aynı zamanda eksi üçün de dördüncü kuvvetine eşittir. Buradan toplamımız eksi üç artı dörtten bir yapacak. Dolayısıyla beş farklı alabileceği değer vardır.